قال الله تعالى في كتابه الكريم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا لا تحرموا طيبات ما احل الله لكم ولا تعتدوا ان الله لا يحب المعتدين صدق الله العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم النكاح من سنتي فمن لم يعمل بسنتي فليس مني وتزوجوا فاني مكاثر بكم الامم صدق رسول الله فيما قال Öküma kal. Muhterem Müslümanlar, insanların hayatındaki en önemli günlerden ve dönüm noktalarından biri de evliliktir. Evlilik, bir erkek ve bir kadının Allah'ın emri, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetine uyarak Meşru bir nikahla hayatlarını birleştirmesidir. Evlilik, eşlerin gözünü haramdan koruyan, iffetini muhafaza eden, hürmet ve saygınlıklarını güvence altına alan güçlü bir kalkandır. Temiz ve sağlıklı bir neslin, sağlam ve güçlü bir toplumun teminatıdır. Cenabı Hak Evliliğe mesafeli duran müminleri mutedil ve ölçülü bir hayata şöyle davet etmektedir. Ey iman edenler! Allah'ın size helal kıldığı iyi ve temiz şeyleri kendinize haram kılmayın ve Allah'ın koyduğu sınırları da aşmayın. Zira Allah haddi aşanları sevmez. Aziz müminler, evliliğin ilanı olan nişan, nikah ve düğün gibi merasimler ise sevinç ve mutluluğu paylaşmanın zarif yollarıdır. Gönülleri kaynaştırmanın, birlik ve beraberliği güçlendirmenin, dostlukları pekiştirmenin nadide fırsatlarıdır. Her işimizde olduğu gibi nişan, nikah ve düğün merasimlerindeki ölçümüz yüce dinimiz İslam'dır. Dinimiz düğün merasimlerinde erkeklerin ve kadınların kendi aralarında mahremiyete riayet ederek meşru sınırlar içerisinde eğlenmelerine izin vermiştir. Ancak mahremiyetin gözetilmediği, tesettürün hiçe sayıldığı Alkolün tüketildiği, sevinçleri kedere dönüştüren silahlı kutlamaların yapıldığı, yüksek sesli müziklerle gece gündüz demeden çevrenin rahatsız edildiği, oluşturulan konvoylarla insanların can ve mal emniyetinin hiçe sayıldığı bir eğlence anlayışı dinimizde yoktur. Kıymetli Müslümanlar, Sade bir yüzük, içtenlikle yapılan bir dua, küçük bir ikram ile gerçekleşmesi gereken düğün merasimleri maalesef günümüzde israf ve gösterişin zirveye çıktığı törenlere dönüşmüştür. Şatafatlı salonlardan israf kokan menülere, tesettüre uymayan kıyafetlerden hediyeleşme ruhundan uzak Adeta bir borç gibi değerlendirilen takı yarışlarına kadar abartılı yapılan her şey evliliğin ruhunu bozmaktadır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bu husustaki uyarısı gayet açıktır. Hayrun nikahi eyseruh. Nikahın en hayırlısı en kolay olanıdır. Dolayısıyla evlilik teklifi, kız isteme, söz kesimi, kına ve çeyiz gibi evliliğe atılan adımlar ailelerin ve gençlerin altından kalkamayacağı yükler haline getirilmemelidir. Gelin hamamı, bekarla veda partisi, cinsiyet partisi, bebek geliş kutlaması gibi dinimizde ve kültürümüzde yeri olmayan, Allah'ın haram kıldığı günahlara kapı aralayan etkinliklere asla tevessül edilmemelidir. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin fıtratın gereği saydığı çocukların sünnet edilmesi amacından koparılmamalıdır. Sünnet düğünleri, abartılı kıyafetler, israfa varan harcamalar ve uzun konvoylar ile gösteriş ve övünç vesilesi haline getirilmemelidir. Değerli müminler, unutmayalım ki evlilikler sadelikten uzaklaşıp gösterişe dönüştükçe ağır bir yük haline gelmektedir. Bu durum da gençlerimizi evlilikten soğutmakta ya da onların hiç evlenmemelerine sebep olmaktadır. Düğünlerde Allah rızası yerine el alem ne der anlayışı hakim olduğunda rahmetin yerini zahmet, muhabbetin yerini nefret, bereketin yerini borç almaktadır. Örf, adet ve gelenekler bahane edilerek eksik bir şey kalmasın düşüncesiyle yapılan harcamalar kredi ve faiz yüküyle hem aileleri hem de gençleri telafisi güç sıkıntılara sürüklemektedir. Aziz Müslümanlar yüce Rabbimizin ve enkihul ayama minkum içinizden bekar olanları evlendirin emri gereği gençlerimizi evlendirmek hem ailelerin hem toplumun hem de yetkili kişi ve kurumların sorumluluğudur. Dolayısıyla evlilik yaşının yükseldiği, doğum oranlarının azaldığı çağımızda bize düşen gençlerimizi evliliğe teşvik etmek, evliliği kolaylaştırmak, bu yolda onlara maddi ve manevi destek sağlamaktır bize düşen innel mubezzirine kanu ihvane şeyatin saçıp savuranlar şeytanların kardeşleridir ilahi uyarısını dikkate alarak düğünlerimiz dahil her konuda aşırılıktan ve israftan uzak durmaktır bize düşen مَنْ <laughs> Allah'a ve ahiret gününe iman eden asla içki içilen bir sofrada oturmasın. Nebevi uyarısı gereğince bütün kötülüklerin anası olan alkolün hiçbir çeşidine düğünlerimizde yer vermemektir. Alkollü davetlere asla katılmamaktır. Bize düşen ve la yahafuna levmete laim. Kınayanın kınamasından korkmazlar. Ayeti mucibince Allah'ın rızasını, Resulünün hatırını herkesten ve her şeyden üstün tutmaktır hayatımızın her alanında olduğu gibi düğünlerimizde de helallerle yetinmek, haramlara asla tevessül etmemektir. Hutbemi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadisiyle bitiriyorum. Nikah benim sünnetimdir. Kim benim sünnetime uygun davranmazsa benden değildir. Evlenin, çoğalın. شنكبان قيامتكن امت نزل الا ان احسن الكلام وابلغ النظام كلام الله الملك العزيز العلام كما قال الله تبارك وتعالى في الكلام واذا قرئ القران فاستمعوا له وانستوا لعلكم ترحمون